Merhaba, Evimizde Tarih 137. bölümle yine karşınızdayız. Birinci Dünya Savaşı sonrasında imzalanan barış anlaşmaları maalesef dünya barışını korumaya yetmedi. 1 Eylül 1939 tarihinde Almanya Polonya'yı işgal etti. Ardından İngiltere ve Fransa Almanya'ya savaş ilan etti. Bizim anlatacağımız facia bu süreçte meydana gelen bir facia. Facianın ismi Refah Faciası. Ama faciayı anlatmadan önce biraz daha gerilere gidip neden faciaya sebep olan bir Refah isimli bir olayla karşılaşıyoruz.
Evet, şimdi bahsettiğin gibi tabii ki II. Dünya Savaşı'nın çıkması, işte önce Almanya'nın Polonya'ya saldırması, bilahare İngiltere, Fransa'nın Almanya'ya savaş açması II. Dünya Savaşı'nı başlatmış oldu. Şimdi bu savaşta tabii ki Almanya çok hızlı hareket etmiştir ve sonrasında Hollanda, Belçika gibi ülkeleri de kısa sürece işgal etti. Hatta bir süre sonra da Fransa'yı işgal edecek. Şimdi savaş sürecinde tabii ki Türkiye'nin almış olduğu tavır da önemli. Niye? Çünkü Birinci Dünya Savaşı'nı yaşamış bir Türkiye. Oradan aldığı bir dersler var. O yüzden mümkün olduğu kadar bu savaşın dışında kalmak istiyor. O dönemde Cumhurbaşkanı İsmet İnönü, Tek Parti dönemi var. Başbakan da Refik Saydam.
Eski Sağlık Bakanı
Evet, bu şekilde bir dediğim gibi tek parti hükümeti var. Şimdi Türkiye mümkün olduğu kadar savaş dışı kalmaya çalışırken her iki tarafta aslında Türkiye'yi kendi yanlarına çekme gibi bir çaba içindeler.
çekmeye çalışıyor. Hı hı.
Ama o dönemde hükümet şöyle bir öngörüyle hareket etti. İngiltere ve Fransa'ya biraz daha yakın olmak amacıyla savaşın çıkmasından işte 1,5 ay sonra falan aşağı yukarı 19 Ekim 1939 tarihinde Fransa ve İngiltere ile bir ittifak anlaşması yaptı. Ve şimdi bu ittifak anlaşması gereği savaşın Akdeniz'e inmesi halinde Türkiye'de bir şekilde İngiltere Fransa'nın yanında olacak ve müdahil olacaktı.
Müdahil olabilirdi.
Nitekim işte Almanya'nın hızlı hareket etmesi daha işte 1940 yılı Mayıs-Haziran aylarına geldiğimizde İtalya'da savaşa girmiş oldu. Almanya Fransa'yı işgal etti. Orada kendine bağlı Vichy hükümetini kurdurdu.
Kurdu.
Savaşın Akdeniz'e intikal etmesi üzerine İngiltere Türkiye üzerine gene taleplerini arttırmaya başladı.
Çünkü Türkiye'nin gerçekten de bulunduğu jeopolitik önemi çok büyük. Yani Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de çok önemli, Batı Akdeniz'de önemli, Ege bağlantılı Akdeniz'de önemli.
Tabii. Evet. Üstelik boğazlara sahip. Tabii ki bunlar hepsi tabii stratejik açıdan son derece önemli.
Boğazlar var, adalar var bir sürü.
Dolayısıyla ama Türkiye'de hep savaş dışı kalmaya çalışıyor ama bir taraftan da Almanlar giderek Balkanlara doğru da inince bir saldırıdan da çekiniyor tabii ki. O yüzden bir şekilde böyle denge politikası oluşturma çalışmıştır. Ama diğer taraftan da savaşa hazır olmak gerekiyor tabii ki.
Şimdi bir de Birinci Dünya Savaşı'nda müttefikimizdi Almanya. Birlikte ittifak devletleri olarak İtilaf bloğuna karşı savaşmıştık. Şimdi tabii ki tekrardan yanında görmek isteyebilir Türkiye'yi ama şimdi geçmişe baktığımız zaman bir sürü savaşlar yaşanmış, milli mücadele verilmiş. Türk halkı da acaba yeni bir savaşa hazır mı? Değil mi? Bu kamuoyunda nasıl yankı oluşturacak? Ama yine de herhalde ordu hazırlanacak yani.
Evet.
Ne olur ne olmaz.
Şimdi toplum tabii ki savaşa çok hazır değil. Üstelik de o dönemde nüfusumuza bakarsak aşağı yukarı 18 milyonluk bir nüfusumuz var. Ve bir de seferberlik ilan edilmesi neticesi 1 milyon kişi askere alındı yani. Ama bir taraftan da işte herhangi bir saldırı ihtimali karşısında hazır olmak gerekiyor. O açıdan İngiltere'nin mesela baskıları karşısında Türkiye'de bir takım askeri malzeme yardımı yapılmasını talep etmiştir. Ki bunlar arasında aslında İngiltere'den talep edilen 4 tane denizaltı var. 4 tane muhrip var. 12 tane de çıkarma gemisi var. İngiltere'ye ısmarlanmış durumda. Şimdi
Şimdi soruyu şimdi soracağım ama cevabını istersen sonra cevaplayabilirsin. Konuyu dağıtmayalım diye. Biz Birinci Dünya Savaşı öncesinde de İngiltere'den iki tane gemi siparişi vermiştik. Ama savaş başlayınca İngiltere bunları bize teslim etmedi. Şimdi neye güveniyoruz da tekrar İngiltere'den hem denizaltı hem de savaş gemisi sipariş veriyoruz? Bunun cevabını sonra verelim.
Şimdi öyle bir şey de yaşandığını biliyoruz. Tabii ki o Birinci Dünya Savaşı'nın hemen öncesinde Sultan Osman ve Reşadiye gemilerinin parası ödendiği halde İngiltere tarafından el konulması ve teslim edilmemesi.
Evet. Hı hı. Evet.
Dediğim gibi ona biraz sonra değinebiliriz. Şimdi burada tabii ki bunlar henüz parası peşin verilmiş
Değil.
şey değil, denizaltı ve gemiler değil.
Hı hı.
Sadece Türkiye'ye teslim edilecek.
Hı.
Bunlar teslim edilecek ama İngiltere hepsini de vermeye yanaşmıyor. Çünkü kendisi savaş ortamında olduğu için sadece 4 denizaltıyı teslim etmek üzere bir anlaşma sağlandı. Evet, şimdi bu 4 denizaltıyı tabii teslim almak üzere bir heyetin İngiltere'ye gitmesi gerekiyor. Şimdi Bu asker ve subaylar, deniz asker ve subayları İngiltere'ye nasıl gidecekler? Şimdi bu durum söz konusu.
Savaş başlamış durumda.
Savaş devam ediyor tabii ki. Şimdi tabii deniz yoluyla İngiltere'ye gidilmesi son derece sıkıntılı. Çünkü Akdeniz'de birçok denizaltı faaliyet gösteriyor.
Alman denizaltısı var.
Alman denizaltı, İtalyan denizaltıları, Vichy hükümetine mensup denizaltılar, hatta İngiliz denizaltıları.
Hı hı.
Şimdi bunlar tabii ki özellikle ticaret gemilerine veya savaş gemilerine torpil atmak suretiyle büyük zararlar verir, batırıyorlar.
Batırıyorlar.
O yüzden deniz yolu güvenli değil. Dolayısıyla nasıl bir karar verildi? Bu İngiltere'ye gidecek subaylar, erler ki bunlar içinde hem deniz subayları var.
Hı hı.
Aslında bir de orada havacılık eğitimi almak üzere hava subayları da gidecek.
Gidecek.
Dolayısıyla bütün bunların şimdi aşağı yukarı 171 kişilik bir ekip gidecek.
Kaç kişilik bir ekipten bahsediyorsun? Ekip. Yani bu kadar kalabalık bir ekibin de o dönemin koşullarına göre şimdi deniz yoluyla gidemiyor.
Bunu
Nasıl gidecek? Karayoluyla savaş ortamı olduğu için de gidemiyor.
Evet, şöyle bir şey düşünüldü. Tabii İngilizlerin önerisi bu şekilde. Bu ekip Mısır'a gelsin, deniz yoluyla Mısır'a gelsin. Mısır'dan da hava yoluyla Afrika'nın kuzeyini takip ederek İngiltere'ye gelsin. Böyle bir öneride bulundular. Bunun üzerine işte bu ekibin Mısır'a gönderilmesi gerekti.
Gerekti.
Evet, şu 171 kişilik bir heyet demiştim.
Hı hı.
Son anda gemiye bir İngiliz subayı da binmiştir. Şimdi kimler var? Mesela 19 denizaltı subayı, bir hava subayı, 63 deniz astsubayı, 20 pilot adayı, bunlar pilot eğitimi alacaklar.
Tanınmış isimler. Eğitimi alacaklar.
68 deniz eri olarak bunlar
Gemiye bindiler.
gemiye bindiler. Bir de tabii ki geminin mürettebatı var. Bunlarla beraber aşağı yukarı evet 200 kişilik bir kafile Mısır'a gidecek.
Mısır'a gidecekler.
Geminin ismi Refah Şilebi. Şimdi bütün mesele zaten burada. Şimdi bu
Bu bizim gemimiz mi?
yani şimdi Benjamin ve Barzilay isimli bir şirket var. Denizcilik şirketi.
Hı.
Bunlar iki Musevi'nin kurmuş olduğu bir şirket. Bu şirkete ait bir şilep. Aslında bir yük gemisi. Zaten bütün mesele de bu. En gözce deniz ve hava subaylarınızı güvenlikli bir şekilde götürmeniz gerekir.
Emanet ediyorsunuz.
Ama onlar bir şileple gitmek zorunda kalacaklar.
Şimdi bu yolcu vapuru da olmadığı için konforlu da değil anladığım kadarıyla.
Bütün değil.
Tamamen bir yük gemisi. Yük gemisi.
Bayağı da kalabalık ekip.
Sonrasında tabii sonrasında zaten bununla ilgili birçok tartışma yapılacak, yaşanacak. Onlara da değineceğiz. Dolayısıyla şimdi mesela gemi Mersin'den yola çıkacak. Kafile komutanı da Yarbay Zeki Işıl. Şimdi Yarbay Mersin'e gidip ekip halinde Mersin'e gidiliyor ve oradaki Şilebi görünce bununla bir yolculuk yapmanın imkansız olduğunu görüyor ve dile getiriyor.
Dile getiriyor.
İstanbul'a telefon ediyor ve böyle bir yolculuk mümkün değildir şeklinde. Fakat öyle bir şey var ki tabii İngilizlerin gene kendine göre hazırlıklarından dolayı 25 Haziran'da bu kafilenin Mısır'da olması şart. Şeye yetişebilmeleri için, uçağa yetişebilmeleri için.
Uçağa binecekler çünkü.
Dolayısıyla gelen emirde kafile komutanı Yarbay Zeki Işıl'a gelen emirde deniyor ki her halükarda gideceksiniz. Gideceksiniz, oraya yetişilmesi lazım. İşte bir nevi aslında belki de koyun sürüsü benzetme ne kadar doğru olur ama koyun sürüsü gibi bu şeyler evet o personel gemiye bindirildi ve 23 Haziran akşamı yola çıkıldı.
İstif üst üste değil mi? Gemi. Yani çok sağlıksız koşullarda olduğu için bu benzetmeyi yaptım, ben anlıyorum.
Tabii her türlü.
Yani bir insana yakışmayacak bir yolculuğa başlatıldı anladığım kadarıyla.
Kesinlikle, kesinlikle. Geminin kaptanı da İzzet Dalkıran.
Hı.
Yolculuk başlıyor ve aşağı yukarı işte Mersin'den hareketten yaklaşık 4 saat sonra falan bu Refah gemisi, Şilebi daha doğrusu, torpillendi.
4 saat sonra daha yeni yola çıkmış.
4 saat sonra torpillendi. Aşağı yukarı yani Kıbrıs açıklarına doğru gelmişti.
Hı hı.
Torpillendi ve battı. İşte bu büyük bir facia yol açtı aslında. Çünkü birçoğu burada şehit oldu.
Büyük bir facia, evet.
Aralarında kurtulabilenler var. Ki şimdi bu yük gemisi olduğu için bir kere telsizleri vesaire çalışmıyor. Ondan sonra gemideki filikalar yetersiz ki ancak kurtulabilenlerden bir tane filikaya kullanabilmişlerdir. Bazıları da işte bir şekilde canlarını kurtarabildi. Ve bu geminin torpillenmesi neticesinde şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Batan Refah Şilebi'nde 168 kişi şehit oldu. 32 kişi kurtuldu.
Kaptan da galiba vefat etti.
Kaptan hayatını kaybediyor.
Evet.
Gemi komutanı Yarbay Zeki de hayatını kaybediyor.
Tarihini söyledin mi? Ben kaçırdım mı? Kaç tarihinde tam?
Şimdi 23 Haziran 1941 tarihi
23 Haziran 1941'de facia gerçekleşiyor.
gerçekleşiyor. Evet. Tabii şimdi haber alma imkanları da son derece sınırlı olduğu için Türkiye'de kamuoyu Ve dünya kamuoyu bu olayı ancak 27 Haziran'da öğrenebilmiştir.
Hı hı.
Yani 27 Haziran gazetelerinde yer alıyor böyle bir facianın yaşandığı.
Çok büyük bir facia. Şimdi kim üstlenecek bunu?
Tabii.
Almanya mı? İngiltere mi? Fransa'nın kurduğu Vichy hükümeti, Fransa'da kurulan Vichy hükümeti mi? İtalya mı? Kim bu torpillemeyi yapıyor?
Şimdi tabii ki ondan sonra birçok tartışma söz konusu. Çünkü kamuoyundan duyurulunca tabii ki büyük bir infial meydana geldi. Sonrasında ise ülkeler birbirlerini suçlamaya başladılar. İngiltere hemen bir açıklama yaptı. Bizim olayla herhangi bir ilgimiz yok şeklinde. Buna karşılık Almanya ve İtalya'da açıklama yaparak İngilizleri suçlar şekilde İngilizlerin yaptığını aslında Almanya'nın veya İtalya'nın herhangi bir şekilde bu olayla ilgisinin olmadığı tarzında karşılıklı suçlamalar meydana gelmeye başladı.
Aslında çok büyük senaryolar üretilebilir burada. Yani gerçekten de Türkiye'nin en değer verdiği, değil mi?
Tabii
Havacılıkta hem de denizcilikte çok önemli kişiler burada şehit edilmiş yani.
yani işte burada tabii ki aslında çok ciddi bir tedbirsizlik var. Yani en gözde subayların bir şilebe bindirilmesi.
Daha başta başlamış yani tedbirsizlik.
Şimdi tabii onunla ilgili sonradan birçok şey yaşanacak. Kamuoyunda, mecliste tartışılması,
Acaba insanın kafasına tabii bir sürü sorular geliyor. Yani İngiltere'ye bu kadar kalabalık bir ekibin gittiği haberin alınmaması için mi alelade bir şilebe bindirilip götürülmek de isteniyor?
bazı şeylerin hiç anlamı olmuyor, cevabı yok.
Cevabı yok değil mi?
Çünkü şunu görüyoruz aslında, mesela bu konudan sorumlu tutulanlar olarak Milli Savunma Bakanı Saffet Arıkan ve Ulaştırma Bakanı Cevdet Kerim İncedayı istifa ettiler. Ama bir süre sonra istifaları kabul edilmeyecek ve görevlerine devam edecekler.
Tekrar göreve gelecekler.
Sonra kamuoyunda tabii ciddi tartışmalar. Bu arada tabii kurtulanların yaşadığı acıklı şeyler de var. Biraz ona da bir şey yapmak isterim.
Evet, onların da yaşadıklarını...
Bir ara ben bununla ilgili bir makale yazmıştım. Mesela şeylerden, kurtulanlardan bilahare anılarını anlatan Haydar Gürsan şunları anlatıyor. Mesela diyor ki orada bunu anlattığı zaman emekli kurmay albay.
Kim bu? Er mi? Ya da ekipten... Hı.
Yani oradaki subaylardan biri, kurtulan subaylardan biri. Mesela diyor ki saldırıdan önce Mersin Limanı'nda 11 Fransız gemisi bulunuyordu. Bunlar çeşitli sömürge yerlerini korumakla görevliydiler. Önce bir kez ateş edildi. Büyük bir gürültü koptu. Ben torpillendiğimizi anladım. Sonra ikinci kez ateş edildi. Bu da vapuru batırmaya yetti. Ateş ettiklerinde gece saat 11 idi. Zaten ondan sonra zaman kavramını unuttuk. Sabah olduğunda ise Fransız uçakları oldukça yakın mesafeden üstümüzde tur attılar.
Biz havadan bu tür olayları keşif adını veriyoruz. Yani hedefle ilgili durumu rapor etmek için bu uçuşu yaptılar. Uçakla gerekli keşif yapıldıktan sonra olay yerini terk ettiler.
Sonra torpillendiler.
Eğer hemen Türk yetkililerine haber verilseydi ölenlerin çoğu kurtulabilirdi. Ki işte aslında çok sonraları geç haber alınmış olması şehit sayısının artmasına yol açıyor.
Bu okudukların torpillendikten sonra mı? Öncesi mi? Ben
Bu Haydar Gürsan sonradan anılarını anlatıyor.
hayır hayır, onu anladım.
Ha, evet.
<laughs> Onu anladım da şey demek istiyorum. O cümleler
Torpillendikten sonra, yani gemi torpillendikten sonraki yaşananlara.
torpillendikten sonra. Yani gemi battıktan sonra Fransız uçakları geliyor.
Evet, ondan sonra bir keşif uçuşu yaptığı şeklinde görüşlerini anlatıyor. Bu arada tabii ki kendisinin nasıl kurtulduğunu da anlatırken işte ilk
Bu arada bunları da ben ilk defa duyuyorum. Hiç bilgim yok bu konuda.
e, mesela ilk sarsıntıda cebindeki bir çakıyla gemideki şeylerden birini, can yeleklerinden birini iplerini keserek
Kesip almış.
şey yaptığını, iplerini kestiğini ve ikinci saldırıdan sonra da artık gemi batmak üzereyken
Hı hı.
denize düştüğünü, ondan sonra tabii uzun saatler
Ben şimdi bu okuduklarından şunu anlıyorum ki Fransa yapmış bunu. Şimdi Fransa ülke olarak Türkiye'yi istiyordu ama yani Vichy hükümeti mi yapmış?
şimdi orada Vişi hükümetine sonradan şöyle bir sonuca varılacak. Vichy hükümetine mensup bir denizaltının bunu torpillediği şeklinde en azından öyle bir kanaat hasıl olacak. Ama gene de hala net değildir bu şey.
Faili meçhul.
Biraz öyle kaldı yani. Evet. Mesela şimdi tabii çok ilginç bir şekilde uzun saatler boyunca o can yeleğiyle sularla pençeleşmek zorunda kalması. Hatta giderek can simidi de parçalanıyor.
Yeterli gelmiyor.
Sonra o şehitlerden birinin şişmiş cesedine sarılarak orada kendini suyun üzerine tutma çalıştığını anlatıyor.
Ay ne kadar zor, kötü
Ve suyun üzerinde bulduğu bir patlıcanı yiyerek 45 saat boyunca hayat mücadelesi verdiğini anlatıyor.
hayatta kalıyor. Neler yaşamışlar.
Tabii ki bu yaşanan birçok da acı var bu anlamda.
Hı hı. Evet.
Böyle bir şey tabii ki bu Refah Faciası dediğimiz aslında biraz da geri planda kalmış bir mevzudur bu. Yani 168 şehit az bir şey değil. Dolayısıyla işte ülke için aslında bir şeyde bulunurken İşte bir gemiyi teslim etmek üzere, teslim almak üzere giderken hayatlarını kaybettiler.
Bir anda. Evet.
Tabii Türkiye'de kamuoyunda duyulduktan sonra akisleri de çok fazla oldu.
İstersen onun için ikinci bir bölüm yapalım. Çünkü bayağı uzun uzun anlattık.
Evet. Yani hem basında nasıl ele alındı ve mecliste çok tartışmaları oldu bunun. Ona da bir değinmekte yarar var yani.
Evet, bir sonraki sohbetimizde bu batan Refah gemisinin yankılarının nasıl olduğunu, gazetelere nasıl yansıdığını sizlere anlatacağız.